İş arkadaşı Gizem Acar ile birlikte çektiği komik videolarla sosyal medyada tanınırlık kazanan Baran Yüksel Armağan Çağlayan Gör Beni programına konuk oldu ve daha çok merak edilmeye başlandı. İşte Baran Yüksel kimdir? Ne iş yapıyor? Nasıl ünlü oldu? Baran Yüksel nereli? Kaç yaşında gibi merak edilen soruların cevapları. Baran Yüksel, İstanbul gece hayatının bilinen isimlerinden biri. Aslında gece hayatında gerçek ismi ve yüzü bilinmese de pek çok kişi onunla karşılaşmıştır. Çünkü o bir sahne performansı sanatçısı ve her seferinde farklı makyajlarla, farklı kostümlerle sahneye çıkıp gerçek kimliğinden tamamen farklı bir görünümle performans sergiliyor. Baran Yüksel kimdir sorusuna kendisi, Instagram biosunda Drag Queen Performer olarak cevap veriyor. Drag Queen Baran, her defasında işini severek yaptığını ifade ediyor. Yaptığı makyajlar, giydiği kadın kostümleri ve sahne performansıyla ün kazanan Drag Queen Baran Yüksel kaç yaşında merak ediliyor. 1988 doğumlu olan Yüksel 2021 yılı itibariyle 33 yaşında. Baran Yüksel bir drag queen ve hayatını gece mekanlarında drag queenlik yaparak kazanıyor. Drag queen olmadan önce tiyatro ile ilgilenen Yüksel, 2009 yılından beri bu sektörde çalışıyor. İstanbul'da çeşitli gece kulüplerinde sahne alan Yüksel makyaj yapıyor, koreografiler hazırlıyor, çoğunlukla kadın kostümleri giyiyor ve feminen tavırlarla sahne alıyor. Bu nedenle İstanbul gece hayatının müdavimlerinin büyük bir kısmı onu ismen ve sima olarak tanımasa da biliyor. Başarılı drag queen Baran Yüksel nereli olduğu da merak edilenler arasında. Baran Yüksel İstanbullu, ancak Baran Yüksel aslen nereli sorusunun yanıtı ise Ankara. Ankara'da doğan Baran Yüksel ailesiyle birlikte 6 yaşındayken İstanbul'a gelmiş ve İstanbul'da yaşamaya devam ediyor. İstanbul'da doğmasa da küçük yaşlardan beri burada yaşayıp büyüdüğü için Baran Yüksel nereli sorusunun yanıtı İstanbul. Baran Yüksel kimdir? Ne mezunudur? Neden drag queen olmaya karar verdi merak konusu. Lise eğitimini tamamladıktan sonra tiyatro eğitimi alan Yüksel daha sonra Abant İzzet Baysal Üniversitesi Turizm ve Otel İşletmeciliği bölümünde eğitim alıp mezun olmuş. Mezuniyet sonrasında bir süre tiyatroda çalışan Yüksel, geçinmek için kazanç elde edemeyince tiyatrodan kopmuş. Baran Yüksel, kendisine ait YouTube kanalında neden drag queen olmaya karar verdiğini anlattı.
Baran'ın kulisi sohbetinde Yüksel, bir erkeğin kadın kılığına girmesini ilgi çekici bulduğunu, renkli ve ışıltılı yaşamın dikkatini çektiğini ve bu nedenle tiyatrodan direkt drag queenliğe geçtiğini anlatmıştı. Ancak Baran Yüksel'i tiyatrodan koparan neden, kazanç elde edememesi. Drag queen olmaya iten şey ise, bir gece kulübünün eğlence müdürüyle tanışması ve kendisini aniden sahnede bulması. Drag Queen Baran Yüksel Gör Beni programında bu konu hakkında merak edilenleri ayrıntılı olarak anlattı. Drag Queen Baran Yüksel ilk olarak sosyal medya hesabından paylaştığı makyajlı fotoğraflarıyla tanınmaya başladı. Özellikle Instagram hesabından yaptığı paylaşımları dikkat çeken Baran Yüksel Gizem Acar adlı iş arkadaşıyla sahne öncesi çektiği videolarla ve özellikle Korkma Gizem Çek videosu ile daha geniş takipçi kitlesine ulaştı. Sıra dışı görünümüyle dikkat çeken Yüksel kısa sürede Instagram fenomeni haline geldi. Drag Queen Baran Yüksel Gizem Acar ile birlikte sahne öncesi kulis videoları çekmeye başladı ve oldukça beğenildi. Kuliste komik hallerini, sahneye hazırlık aşamalarını video çekerek takipçileriyle buluşturan Yüksel, iş arkadaşı Gizem Acar'a verdiği komik, alışılmadık tepkilerle daha fazla konuşulur hale gelmişti. Bu videolar arasında arkadaşı Gizem'in eyeliner çekemediği Korkma Gizem Çek videosu oldukça beğenildi. Drag Queen'lik yapmaya ilk başladığında, çığlıklarını bu meslek sayesinde içine atmak zorunda kalmadığını fark eden Baran Yüksel bu nedenle sahne adını çığlık anlamına gelen Grido yapmış. Meslekte kendisini geliştirdiğinde de Titini olarak sahne almaya başlamış. Ancak günümüzde meslek hayatına Drag Queen Baran olarak devam ediyor. Baran Yüksel kaç yaşında sorusunun yanıtı 33 ancak Drag Queen Baran mesleğinde oldukça deneyimli ve başarılı. Mesleği gereği ağır makyajlar yapması ve kadın kıyafetleri giymesi nedeniyle Drag Queen Baran Yüksel eşcinsel mi diye merak ediliyor. Yüksel, verdiği bir röportajda eşcinsel olduğunu ifade etmiş. Baran Yüksel kimdir diye internet üzerinde araştırıldığında ilk olarak Saçmala, Mia isimli YouTube kanalı videoları karşımıza çıkıyor. Baran Yüksel Instagram hesabı ile ün kazanınca Saçmala, Mia isimli bir YouTube kanalı açmış ve burada makyaj yapıp sohbet videoları çekmişti. Ancak daha sonra kanalı birlikte açtığı ekip arkadaşıyla fikir ayrılığına düşüp bu kanalda içerik üretmeyi bırakmıştı. Makyaj yapıp sohbet videoları çeken Baran Yüksel, Saçmala, Mia YouTube kanalından ayrıldıktan sonra sadece kendisinin çekip hazırladığı Faili Malum YouTube kanalını açtı ve içeriklerini üretmeye devam etti. Alpisi Pisi Baran Yüksel, günümüzde de hem Instagram hem de YouTube kanalında Faili Malum adıyla paylaşım yapıyor. Baran Yüksel'in YouTube kanalının adı ise Baran Yüksel.